Evet, sevgili Naz'ın Mutfağı takipçileri ve bizi seven dostlarımıza merhaba diyoruz tekrar. Yeni bir başlangıca hepimiz bir merhaba diyelim. Bu başlangıç kısa olacak maalesef ama bundan sonra daha uzun soluklu programlarımız olacak. İsteklere yer vereceğiz. Ama bir şartla Naz'ın Mutfağı'nı takip, devam ve aboneliğinizi bekliyoruz.
Abone olmayı unutmayalım.
Evet, abone olmayı unutmayalım. Yani evet, uzun uzun zaman ara verdik. Onun şeyini ben de hissediyorum. Mutsuzluğunu ben de hissediyorum uzun zaman ara verdiğimiz. Ama mesele burada aslında bağlama çalmak veya bir şeylerin yemeğini yapmak aslında değil. Bunlar aslında bir bahane. Güzel insanlar, güzel gönüllü insanlar bir sebeple bir yerlere toplanıyor. Bu sebeplerden birisi de, en güzel sebeplerden birisi de sensin.
Teşekkür ederim hocam.
Naz'ın Mutfağı olmasa, oranın takipçileri olmasa bu insanlar bana ulaşamayacaktı.
Evet.
Gönül birliği olmayacaktı. Bu kadar güzel insanlar da varmış diyebilmemiz için bu tip şeylerde çoğalmamız lazım. Ama dediğim gibi bir araya tabii ki gelmemiz lazım.
Bir araya da gelmemiz lazım ara sıra.
Fiziken gelebilen fiziken gelsin. İşte internet ortamımız var, evet.
Ruhen gelsin.
Yani YouTube kanalımızdan gelmek isteyen, önemli olan uzaklık değil, gönüllerin bir olması. İnternet bunun için çok güzel bir şey. YouTube programlarımızda birbirimize zaten biz ifade ediyoruz.
Ben de uzun zaman ara verdim hocam. Yani bayağıdır atmadım.
Evet, yani senin de benim de işlerim hakikaten farklı.
Bu 2 aydır çok az. Evet.
Yani kimseye naz yapmıyoruz tabii bu. Orada da dediğim gibi fazla naz, Naz'ın Mutfağı.
Yok hocam, estağfurullah.
<laughs> Yeni sloganım benim.
Evet.
Yani hakikaten herkesin tabii ki müziğin dışında bir de sorumluluklarımız var. Tamamıyla buna odaklı yaşamıyoruz.
Evet.
Hepimizin ailesi var. Herkeste olduğu gibi ama mümkün olduğu kadar bundan sonraki süreçlerde inşallah daha sık birlikte <laughs> olacağız. Ümit ediyorum. Gönül birlikteliğimizi Yaşayacağız inşallah. Bu güzelliği kaybetmek istemiyorum.
Evet.
Kaybetmeyelim de bu güzel insanları bir arada bulduk.
Biz de istemiyoruz hocam seni kaybetmeyi.
Senin sayende de bulduk bu insanları. Gerçekten güzel dostlar. En son şeyi kazandık. Volkan kardeşimizi aramıza aldık.
Evet hocam. Evet.
Volkan kardeşimiz de çok hevesli.
Evet. Ben yönlendirmiştim.
Evet geldi. Burada tanıştık. Muhabbet ettik.
Ona da selam olsun buradan. O da kanalıma abone.
Dün de beni aradı. Evet, o da sizlere çok selam söylüyor. O daha müzikte yeni ama çok hevesli, çok başarılı. Sesi de güzel kardeşimizin.
Evet.
O yüzden öyle insan da bizim aramızda şu anda. Onu da değerlendireceğiz bu arada.
Öyle mi? Tamam.
Müzik tabii, müzik anlamında sadece gidip oralarda para kazanmayacak. Gelecek bizim aramızda da.
Ha, hocam bak doğru adresi yolladığımı düşünüyorum şu anda.
Evet. Burada para kazanmıyoruz arkadaşlar. Burada ne kazanıyoruz? Gönül kazanıyoruz.
Dostluk, arkadaşlık, gönül.
Gönül, arkadaşlık, dostluk kazanıyoruz. Bizde para geçmiyor. Kumbaramız yok.
Evet hocam gerçekten.
Bizim kumbaramız çayımız, kahvemiz ve dostlarımız. O yüzden burada para geçmiyor.
Evet.
Parayla işimiz yok. Parayla işi olan arkadaşları da bu kapıyı almıyoruz. <laughs> Bu arada kimse girmiyor. O yüzden güzel insanların bir arada <laughs> ama şey yapalım, bir yere gene bir kumbara koyalım.
Yok hocam ben para almıyorum buraya gelirken. Biliyorum çünkü kızacağını.
Çünkü çay şekerimiz oluyor.
Koyalım. <laughs> Ama yine de vazgeçemiyoruz hocam.
Evet. Maalesef para işte araç olmalı aslında.
Evet.
Amaç değil.
Yaşamak için gerekli hocam.
Yaşamak için gerekli maalesef ki. Bu bir hayatın gerçeği.
Evet.
Bunu da kanıksayamayız ama güzel dostları burada görmek gerçekten çok güzel. Bundan sonra daha uzun soluklu yaşayacağız. Bu arada şu da var. Benim projelerimin arasında çok proje demeyelim belki ama farklı günlerde farklı müzisyen arkadaşlarla sizle birlikte olmayı planlıyorum.
İnşallah hocam.
Evet, işte solist olsun. Hani ben okuyucu olmadığım için çok %100 cevap veremiyorum.
Evet.
Biraz da ses tellerimde de problem çıktı bu arada doktor.
Yok hocam yine de iyi yani.
Nodül çıktı.
Ha,
Evet, ses tellerimde nodül var.
geçmiş olsun.
Sağ olun. Ondan dolayı hem zaten okuyucu değilim. Teknik anlamda okuma tekniğim çok iyi değil.
Anladım biliyorum.
Bir de sesimden de rahatsızım. Solist arkadaşlar gelecek. İşte bağlamacı ve diğer enstrüman çalan arkadaşları da kanalımıza biz misafir edeceğiz.
İnşallah hocam.
Evet.
Bir program yapacağız o zaman.
Evet. Ama hepsi Naz'ın mutfağına destek için buradalar.
Çok sağ olsunlar.
Hiç birisinin, aynı dediğim gibi kimsenin parayla ilgisi yok. Hiç kimse para kaygısıyla gelmiyor buraya.
Evet.
Hepsi gönül dostlarımız. Benim eski sahne arkadaşlarım.
Yarış da yok hocam.
Böyle herkesin elinden geldiği kadar o insanlara ulaşacağız.
İnşallah.
Evet, ulaşacağız. Böyle bir projemiz var.
Bekliyoruz bunu.
İlk projemizde de faaliyete sokacağız. Arkadaşlara haber ettim. <clears throat> İnşallah bundan sonraki süreçte Öyle bir yayınımız olacak.
İnşallah. Yani benim fanlarım da bekliyor, yani takipçilerim sürekli üstümde baskı yapıyorlar.
İnşallah. Evet. Evet, seni çok seviyorlar.
Evet, ben de onları seviyorum.
Evet.
Biraz sitem ediyorlar. Niye işte Salih Hocam niye yok?
Evet.
Çünkü bundan bir ay önce demiştim, kısa bir ay önce, bayağı 2 ay falan oldu.
Evet.
Salih Hocam'la işte dedim tekrar bir araya gelecek sözünü aldık ve aradan 2 ay geçince haliyle yani sitem ediyorlar.
Ya dediğim gibi sen işte oğlunu askere gönderdin.
Evet, o yüzden.
Arada işte okul başlangıçları oldu.
Evet.
Biz de hani çocuklarla ilgilendik. Benim de keza onların alışverişleri, okulla, çünkü uzun bir ara verildi.
Hı hı.
Yeni döneme adapte için biz onların yanında bulunmamız lazımdı. İşte benim de ders başlangıçları falan, işte farklı bir kurumda da görev almam haliyle birçok o anlamda sorunları da doğuruyor.
Evet.
Ama bu hayatın gerçeği. Zannetmesinler ki biz onlardan koptuk veya işte şey yapıyoruz, kapris falan yaptığımızı falan zannetmesin.
Yok. Yok hocam.
Kapris yapacak kadar bir sanatçı değiliz bu arada. Öyle kapris yapacak durumumuz yok.
Hocam bazı şeyler sanat değil. Hani içinden gelerek çalmak o bir sanattır zaten. Sanat sadece sahnede olan bir şey değildir.
Ya işte çokları vardır ya, işte ben bedava mı çalacağım, işte ya işte yeter bu kadar falan.
O farklı bir şey hocam. O bizde geçerli değil.
İşte diyorum ya, öyle arkadaşlarla işimiz yok.
Evet.
Bizde gönül bağı olan insanlarla parayla pulla işimiz yok. Ama tabii mecburen hayatında devamı gerekiyor. İnşallah bundan sonra güzel yayınlar yapacağız Naz'ın Mutfağı'nda.
Evet. İnşallah. Teşekkür ederiz. Bu arada ben unutmadan birkaç kişiye selamlarım var. Onları söyleyeyim unutmadan. İlk başta Ganimet Erdoğan, Sabriye Çimen, Selma Gülmen, Ayşe Çetin Alkoç, Trabzonlu Anne ekibi, onlar başta. Erhan Çelikel TV, Erol Kösköroğlu. Şu an aklıma bunlar geliyor ama ilerleyen günlerde tekrardan bir program olduğunda unuttuğumuz isimleri de söyleriz inşallah. Mutfaklara da bir selam gönderelim. Asel ile Hatay Mutfağı. Oğluma çok yakın bu arada.
Evet, onlarla da görüşmüyoruz.
Yok, oğlumun yanına gittiler.
Öyle mi?
Bir ihtiyacı oldu telefonla alakalı.
Aa, ne kadar güzel. Asel Mutfağı değil mi?
Asel Hatay Mutfağı. Evet, çok yakınlar oğlumun şeyine, karakoluna.
Hatay Mutfağı, evet. Ona da teşekkür ediyoruz. Tabii tabii, o da bizim oğlumuz.
Evet. Çok sağ olsun, gerçekten çok büyük desteği oldu orada.
Oğlumuza sahip çıkmış. Evet, çok güzel.
Hemen gittiler yani.
Hiç böyle üzerinde durmadım yani, kendisiyle gitti.
İşte bizim hedefimiz de zaten hedefimiz buydu.
Oğlumla görüştürdü beni. Evet.
Bakın işte dostlar bir yerde buluştu illaki.
Evet, aynen hocam.
Yani kanalla kalmıyor.
Kalmıyor hocam, kalmadı.
Mutlak insanlar birbirini buluyor.
Evet.
İşte güzel insanların bir araya gelmesi gerçekten çok güzel. Bizim de amacımız, çabamız bu yani.
Evet. Cihan'ın mutfağı var.
Cihan'ın mutfağına da sevgiler sunuyorum.
Evet. Şu an inan ki aklıma gelmiyor. Böyle şey yazmam lazım.
Evet, şu anda herhangi bir dipnot yapmadık.
Program yapma, isim yapmam lazım.
Evet, bir hazırlığımız yok zaten.
Evet, yoksa
Hazırlıksız konuşmuyoruz. Hazırlıklı konuşmuyoruz.
doğaçlama oluyor tamamen.
Pardon, hazırlıksız konuşuyoruz şu anda.
Evet.
Herhangi bir şeyimiz yok ama hafızamızda kaldığı kadar biraz benim isim şeyim de var.
Evet.
Böyle çok unuturum. Sürekli görüştüğümüz arkadaşları işte tanıyorum. Yani çok fazla isim zikredemiyorum şu anda.
Evet. Ben de unuttum şu anda gerçekten.
Yani özellikle zaten bizim eski Faika Hanım'ımız hiç o bizim.
Evet, onlar zaten, onu söylemiyorum çünkü başta geliyor.
Evet, Trabzonlu annemiz, evet, Erol Köskeroğlu epeydir görüşmüyorum.
Evet, onlar başta zaten. Evet, Erol Köskeroğlu o da.
Evet, epeydir sesini de duymuyoruz.
Hocam o YouTube'u bıraktı şu anda.
Öyle mi?
Aha, bıraktı.
Ha.
Ama ben eminim ara sıra geliyor, bizi izliyor. Yani ama sağlık problemleri var annesinin.
İnşallah bekleriz. Öyle mi?
Evet, kendisini biraz Covid geçirdiler.
Ha, çok büyük geçmiş olsun. Öyle mi?
Buradan da ona selam gönderelim.
İnşallah bizi duyar.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Kendisine, evet, ailesine ve kendisine geçmiş olsun diliyoruz. Çok yakında o zaman onunla görüşmek dileğiyle diyelim.
Evet. Evet, Erhan Çelikel TV.
Erhan Çelikel, evet, Erhan Çelikel.
Ona da selam gönderelim.
Şey var, Jüjümüz var bir tane.
Evet, Jüjümüz var.
Jüjü.
O da bana yeni abone oldu.
Evet, o da hoş geldi.
Ona da selam yolluyorum.
Evet, ona da selamlar
Bak ben unuttum sen.
var. Ondan sonra Aysel Hanım'ımız var sanırım.
Çünkü bana yeni geldiği için onu zaten unutmuştum. Evet.
Tom Hanks var.
Evet, o var.
Bunları unutmuyoruz.
Cebihan var.
Evet, onlara da selamlarımızı gönderiyoruz.
Aklımıza geldikçe isimleri zikredeceğiz hocam buradan.
Evet, evet. Şairimiz var. Şair Şahin'imiz var.
Evet.
Özellikle bugün okudum.
Evet hocam, hiçbir şey demiyorum şu anda. Şair Şah.
Evet, Şair Şahin kardeşimiz, yaşını bilmiyorum ama yaşını çok fazla bilmiyorum.
Evet. Rauf Şahin Şah. Evet. Yorumu oku istersen hani aklında kal.
Okudum, okudum, son anda okudum.
Evet.
Onu da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok sıcak bir yorum yapmış. Samimi bir yorum.
Evet.
Çok içten ve samimi yazmış. Samimiyetliğe binaen de biz ona selamlarımızı gönderelim. O da yeni arkadaşımız, bize katılan yeni arkadaşlardan.
Yok, bana yeni değil, size yeni.
Ben de evet, ben yeni gördüm.
Aha.
<laughs> Samimi bir arkadaş.
Kendisi bir istekte bulundu. Salih hocam birisine komşumuza benziyor dedi.
Ha evet, bir evet kendisinde evet ama türkü isteği yoktu herhalde, değil mi?
Komşumuza benziyor dedi. Evet. Evet, vardı. Senin istediğin bir türkü. İsteği yok ama senin istediğin bir türküyü ona ve bir ismi söyledi.
Benim istediğim bir türkü. Evet.
O söylediği için ben de burada söylemekten sakınca duymuyorum.
Evet, ama o zaman şöyle bir şey yapalım.
Leyla diye bir arkadaşına, ikisine istek, bize bir istek dedi.
Tamam, Leyla arkadaşımıza bundan sonraki programda mı yapalım?
Bundan sonraki programda hocam.
Çünkü hepsini burada hem harcamayalım hem de zamanımız çok fazla yok, kısıtlı.
Evet. Evet hocam.
Şöyle yapalım. Daha bahsetmiş olduğum projeden bahsetmiştim biraz önce.
Müzisyen arkadaşlarımızla birlikte o zaman Leyla Hanım mıydı?
Evet. Evet.
Leyla Hanım'a hediye etmek üzere
Rauf Şahin Şah.
şairimize göndereceğim.
Evet.
Söz. Buradan söz çünkü çok samimi bir konuşması var. Bizden, hepsi bizden.
Evet, duyuyorsunuz şair bey.
Hepsi bizim.
<laughs>
Evet, <laughs> Şair Bey'e çok selamlarımı gönderiyorum gerçekten. Çok birden.
Aslında şiir, şair, uzun hocam iki tane var.
Çok açılımını bilmiyorum.
Rauf, evet ben de bilmiyorum.
O kendisini anladı zaten. Şair Şahin, kısaca okusun.
Anladı evet. Biz burada sadece zikretmek adına şöyle
Evet. O zaman ona bizim sevdiğimiz, tabii ki memleketini bilmiyorum. Nerede yaşadığını bilmiyorum.
ben de bilmiyorum hocam. Tam
Onunla ilgili bir şey söylerse hem memleketine has bir şey yapmış oluruz. Hem de hedefine göndermiş oluruz.
evet.
Bundan sonraki programımızda öyle yapalım. İlk programımızda müzisyen arkadaşımla birlikte daha altyapısını hazırlanmış, daha kaliteli bir şekilde ona göndereceğim söz.
Hı hı. Hocam bu dediğin program ne zaman olur? Yani maksimum ya da minimum.
Bu hafta düşünüyorum, bu hafta.
Hafta sonu mu olacak hocam?
Arkadaşımla görüşeyim.
Tamam.
Çünkü onun ben zamanını, gününü bilmiyorum. Yani ders saatlerini bilmiyorum.
Tamam.
O da kendi yerinde stüdyosu var.
Hı hı, görmüştük zaten.
Kendi yerindeki, evet, ders saatleri var. O ders saatlerini öğreneyim, kendinden bir müsaade alayım. Müsaadesi var. Fakat kendi zamanına göre bir program yapalım. İlk fırsatta bunu yapacağız.
Tamam hocam.
Hı hı.
Hocam bu arada ben senin çalışma tarafını kısacık bir çekme iznin var mı?
Ha, evet, tamam. Tabii tabii çekebilirsin.
Kısacık bir çekeyim.
Enstrüman yapım atölyemiz burası.
Evet. Evet, Salih hocamın kendini iyi hissettiği yer miydi hocam?
Evet, mutlu hissettiğim.
Mutlu hissettiği yerdeyiz.
Evet. Özgür hissettiğim tek yerim burası.
Özgür hissettiği, evet.
E,
Hocam acaba şu cura bağlamaların biri kime ait?
Cura bağlamaların biri.
Hangisi ya da?
Şimdi bunlar ikiz kardeş.
Evet.
Ama ayrı yumurta ikizleri.
Öyle mi?
<laughs> Orada öyle belirtmiş.
Ne zaman doğdular hocam, ben görmedim onları.
Bunlar sen geldiğinde şeylerdi.
Küvezde falan mıydı?
Küvezdeydi, evet. <laughs> Sezeryanla yaptık, evet.
<laughs> Yoğun bakımda mıydı hocam?
Sezeryanla yaptık. Şimdi bu oyma selvi ağacı.
Evet.
Bu da kelebek yaprak tekne. İkisini farklı teknikle yaptık.
Hı hı.
İkisi de biraz, birisi tombul biraz. Ayrı yumurta ikizleri olduğu için birisi daha iyi beslenmiş.
Ha, o olabilir.
Evet.
Evet.
Birisi beslenmemiş. Şimdi bu cura arkadaşlar, kendisine de sürpriz olmasını isterdim ama sürprizi bozdu.
Evet. Evet. <laughs> Ya, hocam.
Bu Naz'ın mutfağına yapılmış bir cura.
Bak hocam gerçekten şu an bilmiyordum bak.
İlk defa duyuyor.
Ama bilmiyordum bak gerçekten bilerek sormadım.
Zaten <laughs> sürpriz yapacaktım ama sürprizi bozdu.
Çünkü orada yoktu onlar o yüzden.
Bozdu da iyi oldu.
Ama hocam
Yeni ailesi Naz'ın Mutfağı.
ay teşekkür ederim hocam. Yani ben işte bu yüzden geliyorum buraya hocam ne yapıyor acaba?
Şimdi arkadaşlar bu gerçekten sıfırdan, yani Mecazi anlamda söylüyorum, affınıza sığınarak, odun halinden şu anda küçük cura haline geldi.
Evet.
Tamamıyla sıfırdan benim el yapımım. Kullanılan ağaçların kendi orijinal renkleri. Kesinlikle boyama yok. Reklamımı da yapayım değil mi?
Evet, tabii ki de.
He, Nazımız.
Tabii ki de.
Ama çok sevdiğim...
Hocam sponsorumsun artık bu saatten itibaren. Çünkü bana bir curo bağlama hediye ettin.
Evet, evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Naz'a birkaç sefer yaptı. Kendisi de derslerime de iştirak etti. Kendine yaptı ama bu Naz'a yapmış olduğum, kendimi o kadar özveriyle yaptım ki çok layık olması için çok uğraştım.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam.
Naz'a layık olabilir mi acaba diye. Çünkü eskiden öğrencim olarak yapmıştım.
Estağfurullah. Evet.
Ama şu anda Naz benim artık öğrencim değil. O yüzden buna çok özendim. Hak ediyor çünkü.
Zaten belli hocam, dikkatimi çekti duvarda.
Evet. Bunu da nacizane kendime yaptım. Müsaade ederseniz bunu kimseye vermeyeceğim.
Ha, evet.
Bu da güzel. Çok severek yapmış olduğum. Bunu da kendim oydum. Gene odun halindeyken. Bu da aynen odundu.
Hı.
Oymasını da kendim yaptım. Bu da mezarlık servisi, kokulu selvi diye tabir ettiğimiz enstrüman bilgisi de veriyoruz tabii bu arada.
Evet evet. Tabii ki de hocam.
Tabii şimdi senin kanalında söylemek doğru olur mu bilmiyorum. Affına sığınarak.
Benim izleyicilerim, fanlarım zaten beni biliyor hocam.
Evet, yani kısmen de beni de tanıyorlar.
Evet.
Şimdi benim YouTube kanalımda da enstrüman bilgisi dersleri vererek kullanıcıları, özellikle öğrencileri bilgilendirme amaçlı kısa kısa ben video yapıyorum.
Hı hı. Evet.
İşte enstrümanın başına geldiği zaman ne olur? İşte çok sık sorulan sorular, telleri ne zaman değiştirelim gibi, en iyi saz hangisi gibi, en iyi ağaç nedir hocam gibi bir takım sorular soruyorlar. Böyle kısa kısa videoyla ben arkadaşları bilgilendireceğim bununla alakalı. Tabii benim formatım farklı. Enstrüman yapımıyla alakalı daha çok ben YouTube programımda onun üzerine çalışıyorum.
Evet hocam.
Böyle bilgilendirmeler yapacağız. Eğer merak eden arkadaşlar varsa, ilgi duyan arkadaşlar varsa gerçekten yararlı olabileceğini düşündüğüm, hatta düşündüğüm değil kesinlikle yararlı olabilecek bilgiler vereceğim. İşte bir mağazaya gittiği zaman bir enstrüman, sadece bağlama değil, herhangi bir enstrüman alırken nelere dikkat etmeli?
Evet.
İşte fabrikasyon enstrüman nedir? Fabrikasyon bağlama deyimi vardır.
Bu arada hocam araya giriyorum.
İşte
Salih hocama da abone olabilirsiniz. Bilmeyenler Salih Kadık. Benim zaten topluluğumda var kendisi. Oradan da
evet, merak edilen soruları abone olarak sorabilir.
sorabilirsiniz. Evet.
Merak eden arkadaşlar bana buradan ulaşabilirler. O yüzden sık sorulan soruları biz burada cevaplayacağız.
Bundan alakalı bir çalışmam var.
Evet.
Öyle bir projem var.
Hocam bu da yeni bağlama galiba. Ben bunu da görmedim.
Bu da yeni, evet, şeyden
Tekne var mıydı acaba?
tekne vardı. Evet, bu da kelebek. Yani şunun aynısı.
Hmm. Dilimli.
Fakat evet, bunu ben sarmadım yalnız. Yani bu tekneyi ben hazır aldım.
Hı hı.
Tekne yapımcıları vardı.
Evet.
Şimdi bunu yeni yoğun bakımdan yeni çıkarttık.
Evet hocam, belli.
<laughs> Bandajlarla falan. Evet, kapağını yapıştırdık, sapını taktık.
Pansumanlı galiba.
Bu da el yapımı bir bağlama olacak inşallah. O yüzden el yapımı niye diyorum özellikle. Biraz önce de ifade ettim. İşte fabrikasyon saz nedir? El yapımı saz nedir?
Evet.
Bunları tek tek ben YouTube kanalımda arkadaşlara bilgilendireceğim.
Kısa kısa bilgilendirme yapabilirsin hocam.
Evet, el yapımı nasıl olur? Fabrikasyon nedir?
Evet.
Özellikle bunlara değineceğim. El yapımı bağlamanın fiyatı nedir? Fabrikasyon fiyatı nedir? Bunlara değineceğim. O yüzden kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Aboneliğinizi bekliyoruz.
Abone olmayı unutmayalım.
Evet, abone olmayı unutmayalım. Buradan herkese dostça kalın, hoşça kalın, sevgiler, saygılar sunuyorum. Naz'ın Mutfağı'nda tekrar buluşmak dileğiyle isteklerinizi hazırlayın efendim.
Şimdilik hoşça kalın.
Evet, şimdilik hoşça kalın.